Selam arkadaşlar. Bugün videonuzda karşınızdayım. Ben Toygar. Online diye oynayacağız. Hangisini alsam? O. Yoş. Pepe hocam. Bonuççu varken Pepe kim? Kelleş. Tabii ki de. Sağ hocam kendi kalesine gol atmıştı. Trabzon maçında derken Muslera. Llorente'yi oyunu görmedim. Göz Messi, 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 Benzema, Benzema. Hadi bir Ronaldo ver ya. Yani bir Ronaldo ver ama ya. Abi kaleye kimi koyacağım şimdi? Ay orada çiklanmışlar ya. Diloş, Diloş, Diloş. Pükü, pükü. Şey azaltıyor ya. Şunu Pique kalede. Pique, Pique tamam işte Pique. Abi. Hangisini oynatayım yani? Yapar tabii ki. Hocam. Atal varken diyecektim de Paul. Çünkü bu kadro oynayacak. Öbürü oynamayacaktı. Messi var çünkü. Gıyay. İşte gidiyor gönlümün efendisi. Sen kadroda duyacağım bekle. 76 seç. Çık. Uy, işte bu. İşte bu. 96'lık. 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 90. Niye bu kadar sevindim? Bir şey çık buradan bakayım. Çocuk musunuz? Abi sen oldu kadrolar. <laughs> Ananı satayım, ananı satayım. Koulibaly. Ama kadroda oynadı. Hocam sıfırını 79'luk hangi akılsız oyun yaptı?
Fener hali var burada. Arkadaşlar gözüm yaşardı. Özür dilerim. Eski Trabzonlu. Trabzon'un abisi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gözüm yaşardı. Niye arayayım lan baş... Şöyle. Abi şimdi bak şöyle 90'lık Havertz varken ben onu niye alayım? Oyuncu Witsel en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Bir Di Maria, Di Maria, Di Maria. Vinicius. Arkadaşlar gözlerimi biraz eski Trabzon'da. Arkadaşlar özür dilerim, gözüm yaşardı. Yani. Abi niye sağ bek çok kötü geliyor? O da video çekmiyorken çok kötü geliyor. Şuna bak, defanslar efsane. Kalede iki demişler geldi. Kötü abi. Kimpembe, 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 Kimpembe. Ya zaten dördü de işime yaramıyor. Allah düştü, tablet düştü. Düşmedi, sakin sakin. Şelale çünkü sağ bekim yok. Oo, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Neymar, Neymar, Neymar. Zaha. Zaha. Oğlum orta sahalarımız Nkunku Kante. Nkunku Kante. O abi 92'lik nasıl defans gelebiliyor? Ne kadar şansı var la. Herkesle anlaşıyor. Efsane oldu. Abi şu an alsam forvete koysam 3'ü tam anlaşıyor. Şu an al. Çık lan şuradan. Seni koy, 93 oldu şeyi. Efsane bir kadro. Efsane bir mantık. Sabah. Bu defa papucu alalım ya, yine koyar. Uykum var arkadaşlar, çok özür dilerim.
Abi şimdi dünyanın en zor sorusu. Bunu alıp gitsem, şöyle şunu yerine koysam 80'e mi düşüyor? Ama bununla bu anlaşıyor. Birliği tamamdan da neyse. Çok iyi kaldı. Şununla anlaşıyor da anlaşmasına. Belçika. Ana şeyi böyle yapamam. Anlaşma şöyle. Yok ya. O. Ah. Şu defanslar var ya bir anlaşıyor. Ya şunların ikisi nasıl var ya. Bir dakika. Şunu yerine değişik. Sonra şuraya alsak değişmiyor mu? Şunu şu 3 yapıyor. Oo, level 2'ye yükseldim işte bu. Bana ne ya? Çok abi. Ve en sevdiğim diziliş 4-3-3 derken Neymar abim gelirse daha çok severim. <coughs> Bu kim hocam? Patronmuş. Üstündeki Icardi. Ama Stojkovic varken yani bir ayıp olur derken Messi mi Mbappe mi? Messi. Kroos var. Xavi Simons. Xavi Simons? Gündoğan. Uy, tabii ki de abi. Doğru. Yapmış. Silva. Bakayım. Chiellini mi Silva? Adres olsun hadi. Şimdi kalecimiz Portekiz'den ilerleyelim. Severiz.
Begovic. Bakayım. Aynalar. Ya bana defans ver. Uy uy. Sen çık. Sen de sen yerde. Sen de sen. Orta 5 mi? Orta 5 mi? Orta 8 mi? Çok iyi lan kadro. Ana vallahi Van Dijk alacaktım. Yanlışına bastım. Ay bu aklıma tüküreyim benim ya. Ndombele geldi. Hepinizi yendi. Dost. Ben de senin dostunum kardeş. Dost köpek ismi. Sneijder. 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 Yanlış. Ben bir şey anlamadım. Arkadaşlar şey yapınca yanlış değişmiyor. Değil mi var? Kerem. Kerem'im benim canım kardeşim 96'lık forvet. Ne? Gitti mi? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Sonuncuya bakayım. Zaten yanlışını açmışız da. Da gitsin. Nasıl bir kötüydü? Son 3 forvet tamamlayalım. Şu an bunlar sayılmaz. Defans ya da orta saha seçelim. Sol açık Ronaldo'ydu. Neymar vardı. Forvet Messi'ydi. Sağ açık Garrincha'ydu. Öbür orta saha bakmayacağız. İstesem bu kadar iyi çıkartamam. 83'lük defanstı. Ramos'tu. Tekrardı. Neuer'di. Diye. Başka Hummels'ti. Savic'ti. Carlos'tu. Arda Turan'dı.
Peki köyünde. Bu da mı çıkıyor demiş. Cuma'ya. Kutu. Bu. Kulit. Sen çık. Çıkıyordun yani. Şimdi. Seni yeni gördün sen. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelir. Görüşürüz.